Çek. Yumurtamız dolu. Evet, ikinci yumurtamız dolu. Üçüncü yumurtamız, evet görüyorsunuz. Oluşum var. Yine oluşum var. Boş geçmiyoruz. üç artı bir habeşlerimizin yumurtası maşallah. Evet arkadaşlar, bunda evet gelişimi görüyorsunuz. Dolu. Sıradan alalım. Dolu arkadaşlar. Maşallah. Evet, burada bir oluşum var ama biraz yavaş. Evet, görüyorsunuz oluşum var. Bugün yedinci günleri, bir haftayı doldurdu. Döl kontrolünü yapıyoruz. Evet, oluşum var arkadaşlar. En küçük yumurtamız. Evet arkadaşlar, bunda bir sıkıntı var. Bu boş yumurta. Diyeceğim. Ufak tefek bir şeyler var ama. Evet, bu boş yumurta. Bakın dolu yumurta kendini belli ediyor hemen. Son yumurtamız dolu. on bir yumurtada on yumurta garanti veriyoruz arkadaşlar.